Gökhan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz röportajımızı kabul ettiğiniz için.
Hoş bulduk. Merhaba. Ben teşekkür ederim.
Kendinizi tanıtmanızı rica edebilir miyim?
Avukat Gökhan Candoğan, bir 28-29 yıldır 1995'ten bu yana avukatlık yapıyorum Ankara'da. Serbest olarak kendi ofisimizde çalışıyoruz. İşte çevre hukuku ağırlığı, biraz elektronik haberleşme. Böyle.
Bir şekilde. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Aslında bugünün gündeminden birazcık daha farklı olarak yakın zamanda çok ciddi teknolojik gelişmeler yaşanıyor ve yapay zeka gelişiyor. Bu yapay zekanın gelişmesiyle aslında yapay zekanın verileri toplaması hepsi bir enerji kaynağı. Evet. Bu enerji harcanmasına ilişkin çevre hukukunda etkiler nelerdir? Bu teknolojik gelişmeler nelere sebep oluyor? Bunu konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Aslında iki boyutu var. Olumlu ve olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz. Pek çok işin dijitalleşmesi, aslında bu teknolojik gelişmeler hayatımızı kolaylaştırmak anlamında gerçekten çok anlamlı noktalara geldi. Örneğin bir avukat olarak mesleğin başında ben daktilonun son kuşağına yetişmiştim. Yani ilk bilgisayar kullanıldığı dönemde. Bugün geldiğimiz noktada UYAP üzerinden pek çok işlemi büromuzdan rahat rahat yapabiliyor olmamız, e-duruşmaya katılabiliyor olmamız aslında çok güzel bir dönüşümün işareti. Bu anlamda teknolojik gelişme gerçekten insanların hayatında bayağı fark yarattı. Ancak ihmal edilen kısmı şöyle bir nokta. İlk başta öyleydi. Yani bir işi, bir hizmeti dijitale taşımak tek başına aslında hani doğaya saygılı olmak ya da çevresel etkilerini düşünmeden yaptığımız bir faaliyete dönüşürse o noktada belki uzun vadede yarardan çok zarar getirme ihtimali olabilir. Şimdi bir hizmeti dijital olarak sunduğumuzda ya da ne bileyim Google'da herhangi bir arama yaptığımızda veya şu günlerde çok popüler ChatGPT üzerinden bir şeyler yaptığımızda bütün o sanal olan dünyanın fiziki bağlantı noktaları veri merkezleri aslında. Yani bütün veriler veri merkezlerinde toplanıyor. Siz bir şey sorduğunuzda fiziki olarak oradaki veri merkezine gidip oradan cevabı bulup tekrar aynı yoldan sizin ekranda karşınıza geliyor. Ve bu da çok ciddi bir enerji ve su tüketimi anlamına geliyor. Özellikle büyük Amazon gibi, Google gibi bu işi küresel düzeyde yapan şirketlerin veri merkezleri inanılmaz bir büyüklükte ve bu veri merkezlerinin temel enerji tüketimi orada binlerce sunucu var.
O sunucuları siz kendi haline bıraktığınızda oradaki sıcaklığı tahayyül edemezsiniz. O yüzden belirli iklimlendirme, belirli sıcaklık ve soğuklukta belli bir derecede sabitlenmesi gerekiyor içerisinin. O yüzden de çok ciddi bir enerji tüketimi söz konusu. Bizde bu çok fazla tartışılmıyor ama özellikle Amerika'da çok gündemde olan bir konu. Hatta 1-2 ay öncesinde Amerika'da bir yasa teklif verilerek bu yapay zekanın çevresel etkilerinin en azından izlenmesi, ölçülebilir hale getirilmesi ve raporlanması talep ediliyor. Yani işte ne kadar enerji tüketiyor, bunun karşılığında nasıl bir fayda elde ediyor. Bunlar ölçülebilir hale geldiğinde çevresel etkilerini daha net görüp belki de o alanda bazı yeni düzenlemeler, regülasyonlar yapılması gerekecek. Örneğin bazı veri merkezlerinin iklim olarak soğuk yerlerde yapılmaya çalışılması gibi durum söz konusu. Böyle bir şey yapabildiğinizde örneğin enerji tüketimini ciddi bir şekilde azaltmış olabilirsiniz. Bazı teknolojik gelişmeler orada değerlendirilebilir. Biz bu tür yani çabaların olumlu yönde olduğunu düşünüyoruz. Ama ne yaparsak yapalım hani sanal dünyada yaptığımız her bir işin mutlaka gerçek dünyada bir çevresel etkisi olduğunu düşünmemiz gerekiyor.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey değerli bilgileriniz için.